Hadi girişimizi sen yap. Söyle bakayım. Arkadaşlar hoş geldiniz de.
Arkadaşlar hoş geldiniz bugün.
Beni tam kadraja çek. Söyle.
Bugün sizlerle birlikte abimin kuşunu öğreneceğiz.
İsmi ne bunun?
İsmi Şeker. Bu bizim en büyük papağanımız. Küçük iki tane var. Birisi orta yaş akça. Birisi tam küçük normal, ismi de Nazar. Bu en büyüğümüz olduğu için bize çok alışkan. Bunun kızı geldi bize. Sonra biz vardık. Neyse ki ama bu da güzel. Onun gibi nazik. Çok güzel. Ben onu seviyorum. Abim şimdi size ne anlatacağını size öğretecek.
Evet arkadaşlar, Ece'nin dinlediğiniz için teşekkürler. Ecem benim kardeşim oluyor. Anlattığı şeylerin çoğu doğru. Kendi bildiği şeyleri de, kafasından kurduğu şeyleri de anlattı benim canım kardeşim. Öpüyoruz onu. Bu şeker Ece'ne de çok seviyor. Ece'ne de alışkın. Bir nazarımız var. Tepeli muhabbet kuşu. Biz erkek çıktı o da. Bir de akça var. Erkek muhabbet kuşumuz var. Bu şeker de dişi sultan papağanımız. Daha önceki videolarımı seyrederseniz ala var. Ala da iyi. Evet Ecren.
Arkadaşlar dediği gibi abimin çoğu dediği doğru. Bu arada biz kanalımızı ayrı yaptık. Onun Sultan Papağan diye geçiyor. Ya da Papağan diye geçiyor. Benim kanalımda Ecren diye geçiyor. Kendi kanalım yaptım. Babamla birlikte eşlik ediyor. Hiç abimi de görmediniz biliyorsunuz ki. İşte bu videosu abimle birlikte geldik.
Ay şeker korkuttun beni.
<laughs> Arkadaşlar çünkü
Şeker. Baba yapılır mı öyle?
çok alışkın olduğu için bazen konuşmalarımızdan korkuyor. Biraz çok bağırdığımız için. Bazen evde sıkılıyor, bunalıyor. Onu çıkartmak zorunda kalıyoruz. Ama bir kuşumuz bayağı bir tüy döküyor. Renk